Dolandırıcıların hedefinde bu kez öğrenciler var. Sahte burs vaadinde bulunan dolandırıcılar öğrencileri kolaylıkla kandırabileceklerini düşünüyorlar. Peki öğrenciler nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Haberimizde ekranlara getirelim.
Sosyal medya platformlarından sanki gerçekten öğrencileri düşünüyorlarmış gibi burs vermek bahanesiyle kişileri kandırmaya çalışıyorlar.
Gelseydi herhalde hiç düşünmezdim dolandırıcılık olduğunu. Herhalde ben de girerdim herhalde, evet.
Öğrenciler burs alacağım derken bir tebligatla karşı karşıya kalabilirler. Bir soruşturmanın e, ne yazık ki sanığı, şüphelisi olabilirler.
Çok var böyle vakalar gerçekten, yani insanların artık güveni kalmadı kimseye.
Dolandırıcıların bir yeni hedefi de öğrenciler oldu. Öyle ki öğrencilere ulaşıp burs verdiklerini söylüyorlar. Bunun için ise sosyal medyayı kullanıyorlar.
Kendilerine başvuran öğrencilerden e, öncelikli olarak e, adres bilgisi, telefon bilgisi, kimlik bilgilerini alabiliyorlar. Hatta bazı e, dolandırıcılar, evet sana burs vereceğiz ama onun öncesinde bazı belgeler için ufak bir meblağ, yüz lira, iki yüz elli lira, üç yüz lira gibi bir para alınması gerektiğini söyleyerek onlardan ilk önce öğrencilerden para e, talep ediyorlar. Daha sonra da ortadan kaybolabiliyorlar.
Hani Z kuşağı diyoruz ya, onlara kadar gidiyorlar artık. Çünkü daha büyük yaşlardakiler artık buna kalmadığı için öğrencilere doğru artık bu işlemi yapıyorlar. Yani ne söyleyeceğimi bilmiyorum, İnşallah yakalanırlar da bulurlar diye düşünüyorum.
Bilişim uzmanı Mustafa Sansar, dolandırıcıların öğrencilere verdiği zararlardan bahsetti.
Bu bilgileri birileri tarafından ele geçirildiği takdirde kendi üzerine bir telefon hattı çıkartılabilir. Bununla beraber bankacılık işlemlerinde bir hesap açılması veya daha başka prosedürler gerçekleştirilebilir. Bir kripto para borsasında onların adına bilgiler gönderilerek işlemler yapılabilir. Öğrenciler burs alacağım derken bir tebligatla karşı karşıya kalabilirler. Bir soruşturmanın ne yazık ki sanığı, şüphelisi olabilirler.
Uzman Sansar tavsiyelerde bulundu.
Bu tür dolandırıcılıklarla size gelen isteklere asla karşılık vermemek lazım. Dolayısıyla hiçbir kimlik bilgisi, kişisel verilerinizi, adınız, soyadınız, telefon bilginiz, adres bilginiz e, ve diğer e, bilgilerinizi asla vermeyin. E, Bununla beraber eğer sizden bir burs e, talebi için ön olarak bir para isteniyorsa asla göndermeyin.
İmkansız öyle bir şey yapmam ya. Ben de zaten bu şeylere karşı bir korku var. Yani vermem imkansız büyük ihtimalle ya.
Bir bursla alakalı size birisi ulaştıysa sizden para talep etmez, size parayı verir. Dolayısıyla birisi sizden bir e, para talep ediyorsa asla ve asla göndermeyin.